Kakao ve süt.
Ah!
Atış ve basket. Atış ve ıska.
Of! Gir artık şu potaya.
Hop tutuyorum, pat atıyorum. Vallahi eğleniyorum.
Neden atamıyorum?
Takıma girmek için kaygılandıkça başarını engelliyorsun. Rahat olsan atarsın.
Bunu aklımda tutacağım.
<laughs> Tut tut, sıkı tut ki top potadan kaçmasın. <laughs>
Kıvırcık neden böylesin? Neden başkalarının mutsuzluğuyla eğleniyorsun?
Hoşuma gidiyor.
Notları okuyorum. Sinsirella 8. Kiraz 9. Kıvırcık 7. Uğurcan 5. Uğurcan, notların giderek düşüyor. Derslerine daha fazla zaman ayırmalısın.
Bak bu 7, 5'ten büyük.
Dön önüne.
Bu yaptığın hiç hoş değil. Neden onu kırıyorsun?
Ne yaptım ki? Eğleniyoruz birlikte.
Kimse eğlenmiyor.
Hem de hiç kimse.
Bu çocuğu seviyorum. Yalnız ve mutsuz, tıpkı benim gibi. <laughs> Kötü olmaya hazır.
Onu mu gidip kötü yapalım?
Duymuyor musun beni? Düşünme tasarruflu kardeşim. Bizden diyorum, kötü diyorum.
Ne yapmamızı istersiniz abimiz?
Beni iyice dinleyin isterim.
Kulağımız sizde abimiz.
Kulağımız sizde abimiz. Dinleyin. Uğurcan uğradığı başarısızlıklarla hayal kırıklığı içinde. Herkese, her şeye öfkeli. Kötülük yapmaya hazır.
Tabii biz onun kötülük duygularını harekete geçirirsek...
Sahi, geçirebilir misiniz?
Nifak bizim işimiz.
Abimiz izleyin ve görün.
Olmuyor.
Bu sana gelsin.
Uğurcan rahatla biraz. Kendine güvenmeyi bıraktığın için atamıyorsun.
Derslerden de düşük notlar alıyorum ama.
Seçmeler, sınavlar, her şey çok üst üste geldi. Sürekli en iyisi olma isteğin kaygılarını arttırdı. Unutma, her zaman en iyisi olamayabiliriz. Ama her zaman mutlu olabiliriz. Artık kaygılarına dur de.
Haklısın aslında.
İlk beşte Ahmet, Sinan, Kakao, Burak ve Kıvırcık olacak.
Hayır, bu olmamalıydı.
Üzülme. Bu atışlarla bile yedeklere girmeyi başardın.
Bence o basketbol potasında bir şey var.
Hı? Nasıl yani?
Birileri senin başarısız olmanı istiyor.
Kim?
Şu takıma yeni giren çocuk.
Senin başarını kıskanıp gizlice potayı bozdu.
Ama aynı potaya kıvırcık atabildi.
Ya onu boş ver de sınav notun 5 olmalıydı. Hakkın yendi bence.
Kim? Öğretmenim mi? Asla. Öğretmenimiz asla kimsenin hakkını yemez.
Sen ne gıcık çıktın. Hani hayal kırıklığı içinde mutsuz, öfkeli bir çocuktun.
Sert kayaya çarptınız ha?
Yazık. Yine kaldınız mı öyle?
Uyuma hadi. Ne çabuk geldi bunlar.
Sanırım benim gerçekten rahatlamam lazım.
Vur hadi oradalar.
Ya, sence şu an ne yapıyorum? Ya, boş konuşma. Görmüyor musun? Güç gönderiyorum.
Kötü bende.
Karaka da bende.
İyiliğin simgesi, kalplere ışık saç.
Mutluluğun oku, fırla ve bütün kötülükleri yok et.
Bari biraz mücadele edebilseydik kardeşim.
Ağzın açık bana bakacağına işini yapsaydın.
Yine mi ben suçlu oldum?
Sen onu bunu boş ver de zaten iyilik duygusu baskın insanların içindeydik. Bu şartlarda hiç şansımız yoktu.
Hiç mi?
Hiç. İyilik duygusu baskın insanların kötülük yapmalarını sağlayamayız. Böyle insan gördük mü zaten kaçmamız gerekir. Bakma bana öyle. Uç hadi uç.
Bu defa çok kolay oldu onları göndermemiz.
Biz insanlar iyi olduğumuz sürece kötülüklere karşı işimiz her zaman çok kolay olur. Şimdi Uğurcan'ı mutlu etmeye ne dersin?
<laughs> Bu fikre bayılırım.
Burası daha önce görmüş müydüm?
Bu olabilir mi haberci? Hatırlayabilir mi?
Olabilirdi. Mutluluk dediğimiz şey bizim zihinlerimizde. İyi olmayı başaran herkes mutluluğu yaşar. Ama başka başka şekillerde.
Bakın bakın, Uğurcan'ın hayalindeki dünya. Mutluluğunu yaşıyor. Hop! Basket!
Geliyor atış, geliyor basket.
Geliyor atış, geliyor basket. Hop!
İşte bu.
İşte Uğurcan, anlatmak istediğim buydu. Kaygıdan uzak, kendine güvenerek atarsan işte böyle yeteneğini ortaya çıkarırsın.
Teşekkür ederim. Sizin gibi arkadaşlarım olduğu için mutluyum. Hoppa. Ha, ah. Hoppa.
Oo, şov yapmaya geçti. Özgüven doruklarda. Gitsek mi artık?
Gidelim. Bu özgüveni herkes görsün.
Kakao, neden bilmiyorum ama inanılmaz rahatım.
Kaygılarından kurtuldun, mutlusun.
10. Erkekler arası basketbol seçmeleri başlıyor.
Hadi göster yeteneğini.
Harikasın.
Eh işte. Fena değil.
Geliyor, geliyor, Uğurcan geliyor.
Bravo! Harika işte bu. Devam! Harika! Evet. Harika.
Bravo Uğurcan. Devam et, göreyim seni.
Uğurcan yeni takım kaptanınız.
İşte bu. Sonunda başardım.
Ay ben de çok merak ediyorum.
Çok heyecanlıyım.
Bakalım. Ah evet, şimdi söyleyecek.
Çok merak ediyorum. Umarım geçmişizdir.
Ben çok çalışmıştım.
Ben de.
Sınav sonuçlarınızı okuyorum. Herkes beni dinlesin. Duru 8, Kiraz 9, Uğurcan 10. Tebrikler Uğurcan.
Öğretmenim, izin verirseniz ben de bir şeyler söylemek isterim. Kaygılarıma dur demem gerektiğini hatırlattığı için Kakao'ya çok teşekkür ederim.
Yok canım. <laughs>
O zaman hep birlikte birileri umutsuzluğa kapıldığında onların yeniden mutlu olmasını sağlayan tüm iyi kalpli insanları alkışlayalım.
Ne yapıyorsun?
Bitkilerin güçlerini ortaya çıkartmasında abime yardım ediyorum.
Sürpriz yapıyorsun yani.
Yani sürpriz de denilebilir.
Peki abimiz bu karışımı niçin yapıyor?
Bütün çocukların kötülük duygularını baskın yapmak için. <laughs>
Vay be, abimiz çok akıllı.
Hala abimizin ne yaptığını anlamamış olman abimizin ne kadar da haklı olduğunu gösteriyor.
Ne konuda?
Ne konuda? Senin düşünme tasarruflu olman konusunda.
Yanlış hatırlamıyorsam düşünmeden yana tasarruflu olduğumuzu ikimize söylüyordu. Hem senin konuyu doğru anladığın nereden belli?
Hala doğru algıladığın diyor. Çekil önümden, bir işe yaramıyorsun, bari gölge etme.
Ne yapıyorsunuz burada?
Biz, abimiz size yardımcı oluyoruz.
Ha?
<laughs> Amaçlarınıza ulaşmanız için.
Biz mi?
Evet, biz bu karışım için çok uğraştık.
Ne yaptınız? Ne yaptınız siz?
Bu karışım için çok uğraştık.
Her şeyi mahvetmişsiniz.
Aslında o uğraştı.
Bütün formüllerimi, malzemelerimi ziyan etmişsiniz. Bunların bir oranı var. Kafanıza göre yapılır mı zannediyorsunuz?
Ben de dedim, kafana göre yapma dedim. Konuyu anladığına emin misin dedim.
Sen mi dedin?
O yaptı her şeyi. Ben onu durdurmaya çalıştım.
<laughs> Ne coştun sen böyle? Sakin ol. Bir şeyi anlamak ve öğrenmek için merak etmeliyiz zaten. Bunda yanlış olan bir şey yok. Ancak bunu başkalarının sınırlarını ihlal etmeden yapmalısınız. Şimdi sizi affediyorum. Ne saçmalıyorum ben? Formüller! Formüller karışmış. Hoşgörü bu resmen.
Hoşgörü ne güzel bir duygudur. Sevgidir toprağı, affetmektir tohumu, şefkattir suyu.
Aroması hoşgörü olan yeni bitkimiz. İyilik duygularıyla yeşer.
Kocaman bir hoşgörü ol.
Bu inanılmaz bir tat. Sevgi aromalı.
Neşe aromalıyı da mutlaka tatmalısın.
Bilge ve dostları bu işi biliyor.
Ne oluyor?
Sessiz olun.
<laughs> Kakao düşünsene, Bilge de bizim gibi bir insanmış. Gerçek dünyada yapamadığı tarifleri bu dünyada yapıp mutlu oluyormuş. <laughs> Düşünsene. <laughs>
Düşünemiyorum çünkü bu bizim hayalimiz. Ama dediğin gibi olsaydı annem olurdu herhalde. O da harika karışımlarla her gün değişik tatlar çıkarmaya çalışıyor.
<laughs> Annen mi?
Hı hı. <laughs> Tabii bu imkansız. Hatta onun zihninde kurduğu hayali bir dünya. Ve biz üçümüz aynı hayalin içindeyiz. Ne komik. <laughs>
Komik mi? Neresi komik? Neden komik acaba?
Şşt. Aşağıya bak.
Ne yapıyor o?
İyiliksever, mutlu İsemu. <laughs> Yakışıklısın da. Biraz kararmış mıyım? Açık tenli olduğumu zannediyordum. Bayağı esmermişim.
Şaşkın. Kakao olan bir göle yansımana bakıyorsun. Tabii ki koyu gölgeni görüyorsun. Ayna mı bu?
Doğru ya, gölgelerimiz karanlık olur. <laughs> Yalnız bayağı da korktum.
<laughs> Şuna bak sen, bayağı da korkmuş.
Görürsünüz siz. Gizli gizli gülmeler ha?
Şimdi de gülün bakalım.
İyise bu. İyise bu. Gülmek sana yakışıyor.
Ay! Olamaz.
Aa, ne güzel herkes buradaymış.
Ne garip ki kimse sesini çıkarmıyor.
<laughs> Evet, aşılama gayet başarılı.
Şimdi soru 1. Kim kimi dinliyordu? Soru 2. Neden dinliyordu?
Kim kimi neden dinlesin? Hele <laughs> senin o garip konuşmalarını ve popo sallayışını kim ne yapsın?
Bu cevabı itiraf olarak kabul ediyorum. Ortada büyük bir sorun var bayım. Başkalarının sınırlarına girme.
Ne itirafı, ne sınırlarına girme. Biz sütle değişik aromalardaki bitkileri tadıyorduk.
Siz Bay Kakao, sütle biraz öğle dinlenmesi, biraz da laflama için ağacın tepesine çıkmıştınız. O sırada masum İsemu'yu gördünüz. Sıradan sohbetinize eğlence olması maksadıyla sessizce eğildiniz. Onu gözetleyip alay edercesine kahkahalarla güldünüz, doğru mu?
Doğru.
Ama gözetlenen başkaları da vardı. Öyle değil mi Bilgemiz?
Biz aşılama için buradaydık ve aşılama başarılı.
Evet. Sonuç %100 başarılı. Hoşgörü aroması bitkimize tam olarak nüfuz etmiş.
Olay şöyle devam etti. O sırada Bilge ve arkadaşları kakao ve sütün hemen yanındaki ağaçta gerçekten yeni aşılamalarını yapıyorlardı. Ta ki kakao ve sütün seslerini duyana kadar. Bilgemiz yanındakileri susturdu. Sessizce kakao ve sütün ne konuştuğunu dinlemek istedi. Ancak hesaba katmadığı bir şey vardı. Perinin çırptığı kanatların dallara çarpıp ses çıkarması. Derin bir sohbete dalan kakao ve süt çıkan sesle konuşmayı bıraktı. Etraflarına bakınmaya başladılar. O sırada görmeleri gereken kişi masum İsemu değil, aslında onları dinleyen Bilge ve arkadaşlarıydı.
Ben...
Evet, merak karşı konulması güç bir duygudur. Ve öyle de olmalıdır. Ancak gizlice birilerinin konuşmasını dinlemek, gözlemek merak içinde değerlendirilemez. Bu başkalarının sınırlarına girmektir.
Haklısın.
Yaptığınızın kötü bir davranış olduğunu kabul ediyorsunuz yani.
Evet, özür dileriz.
Özür dileriz. Bunlar nasıl tatlar böyle?
Dans ettirir, huzur verir, affettirir.
Ne güzel tatsın, sevginle sararsın. Sevgin şefkatin, sonsuz bağışlarsın. Sen hoşgörüsün, hoş gördürürsün.
Başkalarının hayatıysa merak ettiğin bu merak değildir. Sınırları ihlaldir ve bu kötüdür.
Yapma bir daha, kapılma sakın kötü duygulara. Hoşgörüdür erdemimiz, affet ki iyilik olsun her yerimiz. Her yerimiz.
Kötü olan duygularımızdan hoşgörülü dostlarla dönmek en güzel sonuçtur. Umarım sizlerin de doğruyu gösteren dostlarınız vardır.